Gün henüz ağarmadan başlardı. Roma'nın kalabalığı daha uyanmamışken, gladyatörlerin yaşadığı okulun taş duvarları arasında hayat hareketlenirdi. Burası bir eğitim yeriydi. Aynı zamanda bir hapishane, bir kışla ve bir bekleme salonuydu. Gladyatörler burada yaşar, burada eğitilir ve buradan arenaya gönderilirdi. Dar ve serin odaların kapıları açılırdı. Görevli köleler koridorlardan geçer, isimler okunurdu. Her gladyatör odasından çıkar, sessizce sıraya girerdi. Kimse yüksek sesle konuşmazdı. Çünkü bu yerde gün, kişisel isteklerle değil, katı kurallarla ilerlerdi. Sabah yemeği sadeydi. Güneş henüz doğmamışken yenirdi. Taş zemine ya da alçak banklara oturulurdu. Önlerine arpa lapası konurdu. Yanında biraz baklagil ve su verilirdi. Et neredeyse hiç olmazdı. Bu beslenme biçimi tesadüf değildi. Gladyatörlerin güçlü ama dayanıklı olması amaçlanırdı. Dolgun kaslar darbeye daha iyi dayanırdı. Yemek sırasında konuşulmazdı. Herkes kendi düşüncesine çekilirdi. Kimi eski hayatını hatırlardı, kimi yaklaşan dövüşü düşünürdü. Bazıları o gün arenaya çıkacağını bilirdi ama bunu belli etmezdi. Çünkü burada korku açıkça gösterilmezdi. Yemekten sonra kısa bir bekleme süresi olurdu. Bu süre dinlenme gibi görünürdü ama aslında zihni hazırlama anıydı. Gladyatör sabaha böyle başlardı. Sessiz, ağır ve kaçınılmaz bir düzenin içinde. Bekleme süresi bittiğinde gladyatörler avluya çıkarılırdı. Burası yüksek duvarlarla çevrili, sert topraklı geniş bir alandı. Güneş yeni yeni yükselirken eğitim başlardı. Herkes yerini alır, kimse geç kalmazdı. Çünkü burada disiplin, hayatta kalmanın ilk şartıydı. Ellerine gerçek silahlar verilmezdi. Bunun yerine ahşaptan yapılmış, normalinden daha ağır kılıçlar ve kalkanlar kullanılırdı. Amaç kasları zorlamak, dövüşü olduğundan daha hafif hissettirmekti. Hareketler defalarca tekrar ettirilirdi. Kılıcı nasıl kaldırdıkları, nasıl savurdukları, nasıl geri çekildikleri tek tek kontrol edilirdi. Eğitmenler sürekli göz üzerindeydi. Yanlış yapılan her hareket bağırarak düzeltilirdi. Bazen cezayla, bazen tekrar ettirerek öğretilirdi. Çünkü arenada yanlışın bedeli dayak değil, ölümdü. Gladyatörlere sadece saldırmak değil, savunmak da öğretilirdi. Kalkan nasıl tutulur? Rakibin darbesi nasıl boşa çıkarılır? Yere düşüldüğünde nasıl toparlanılır? Her ayrıntı çalışılırdı. Antrenman ilerledikçe nefesler ağırlaşırdı. Ter toprağa damlar, kollar titremeye başlardı. Ama kimse durmazdı. Çünkü durmak zayıflık olarak görülürdü.
Gladyatör, bedenini zorlamayı burada öğrenirdi. Sabah antrenmanları sadece kasları değil, iradeyi de eğitirdi. Bu saatlerin sonunda herkes yorgun olurdu ama aynı zamanda daha sert, daha sessiz ve daha hazırlıklı hale gelirdi. Antrenman sona erdiğinde güneş iyice yükselmiş olurdu. Gladyatörler avludan içeri alınırdı. Üzerlerindeki toz ve ter hala kurumamışken kısa bir kontrol yapılırdı. Küçük kesikler, morluklar ve çatlaklar hemen fark edilirdi. Bunlar görmezden gelinmezdi. Çünkü gladyatörler değerliydi. Onları ayakta tutmak zorunluydu. Yaralar temizlenirdi. Bitkilerden yapılan merhemler sürülürdü. Kimi gladyatör kolunu zor oynatırdı. Kimi sırtını duvara yaslayarak otururdu. Bu sırada bağırış yoktu. Öğle saatleri sessizdi. Yorgunluk konuşmayı gereksiz kılardı. Öğle yemeği sabaha göre biraz daha boldu ama yine basitti. Arpa, baklagil, ekmek ve su verilirdi. Nadiren biraz meyve olurdu. Herkes kendi payını alırdı. Kimse başkasının yemeğine dokunmazdı. Çünkü burada düzen bozulursa ceza ağır olurdu. Yemekten sonra dinlenme zamanı başlardı. Bu saatler gladyatörün kendisiyle baş başa kaldığı tek zamandı. Kimi yere uzanırdı, kimi oturur halde gözlerini kapatırdı. Bazıları yaklaşan dövüşü zihninde canlandırırdı. Hangi hareketi ne zaman yapacağını, rakibin nereden saldıracağını düşünürdü. Arenaya çıkacak olanlar bu saatlerde daha sessiz olurdu. Konuşmaz, bakışlarını sabit tutarlardı. Çünkü beklemek, dövüşten daha ağır gelirdi. Gladyatör öğle saatlerinde hem bedenini hem zihnini toplardı. O gün arena günü ise hava daha ağır hissedilirdi. Sabahtan beri herkes bunu bilirdi. Ama öğle saatlerinden sonra kesinleşirdi. Kapılar açılır, görevli köleler içeri girerdi. İsimler tek tek okunurdu. İsmi söylenen gladyatör ayağa kalkardı. Ne sevinç gösterilirdi ne itiraz edilirdi. Bu, sıradan bir emirmiş gibi karşılanırdı. Silahlar getirilirdi. Artık ahşap değil, gerçekti. Kılıçlar parlatılır, kalkanlar kontrol edilirdi. Zırhlar gladyatörlerin bedenine göre ayarlanırdı. Herkes kendi sınıfına uygun şekilde hazırlanırdı. Kiminin ağır miğferi olurdu, kiminin sadece bir ağ ve mızrağı. Ama herkes bilirdi ki arenada denge yoktu. Sadece hayatta kalan vardı. Hazırlık sırasında konuşma olmazdı. Gladyatörler oturur, silahlarına bakardı. Bazıları kılıcının ağırlığını elinde tartardı. Bazıları yere bakardı. Bu sessizlik korkudan değil, kabullenişten gelirdi. Arenaya gidiş vakti geldiğinde kapılar açılırdı. Gladyatörler dar bir geçitten yürütülürdü.
Dışarıdan sesler gelmeye başlardı. Kalabalığın uğultusu önce uzak, sonra gittikçe daha net olurdu. Adımlar ilerledikçe bağırışlar büyürdü. Arenanın kapısına gelindiğinde gürültü bir duvar gibi çarpardı. Binlerce insanın sesi aynı anda yükselirdi. O an durulurdu. Öğretilen buydu. Korku kapının önünde bırakılırdı. İçeri girildiğinde sadece eğitim, refleks ve hayatta kalma kalırdı. Dövüş sona erdiğinde arena yavaş yavaş boşalırdı. Hayatta kalan gladyatörler kapalı geçitlerden geri alınırdı. Alkışlar arkada kalır. Taş duvarların sessizliği yeniden üzerlerine çökerdi. Üzerlerinde hala kum, ter ve kan olurdu. Kimse konuşmazdı. Çünkü herkes önce nefesini toparlamaya çalışırdı. İçeri girildiğinde ilk iş kontrol olurdu. Yaralar dikkatle incelenirdi. Kesikler temizlenir, derin yaralar sarılırdı. Doktorlar hızlı ama özenli çalışırdı. Çünkü gladyatör kaybedilecek bir şey değildi. Ayakta kalan her beden bir sonraki dövüşün umuduydu. Akşam yemeği verildiğinde hava artık serinlemiş olurdu. Günün en sakin anı buydu. Yiyecek sabaha göre biraz daha boldu. Çünkü bedenin toparlanması gerekirdi. Gladyatörler sessizce yer, güçlerini geri kazanmaya çalışırdı. Kimisi önüne bakardı, kimisi boşluğa dalardı. Dövüşü kazanan da, kaybeden de aynı masada otururdu. Arenada yaşananlar burada konuşulmazdı. Yemekten sonra herkes kendi odasına çekilirdi. Kapılar kapanır, kilitler sürülürdü. Taş duvarlar gecenin sessizliğini tutardı. Kimi yarasının sızısıyla uyuyamazdı. Kimi yorgunluktan hemen gözlerini kapatırdı. Bazıları özgürlük hayalini düşünürdü. Bazıları ise ertesi günü. Roma'da bir gladyatörün günü böyle biterdi. Sabah disiplinle başlayan gün, akşam belirsizlikle sona ererdi. Her yeni gün aynı düzenle başlar ama nasıl biteceği asla bilinmezdi. Arenaya adım atıldığında zemin sert ve pürüzlü hissedilirdi. Ayakların altındaki kum sadece düşmeyi yumuşatmak için değil, akan kanı emmesi için serilirdi. Güneş açık alanda doğrudan vururdu. Gölge yoktu. Gladyatör kendini saklayamazdı. Her hareket binlerce gözün önünde yapılırdı. Rakip karşıdan yürüyerek gelirdi. Arada mesafe vardı ama zaman daralırdı. İlk anda saldırılmazdı. Eğitim bunu öğretmişti. Önce ölçülürdü.
Rakibin duruşu, kalkanını tutuşu, nefes alışverişi izlenirdi. Küçük bir hata beklenirdi. Çünkü arenada acele eden kaybederdi. Kalabalığın sesi arka planda kalırdı. Bağırışlar duyulurdu ama anlamını yitirirdi. Gladyatör için artık sadece karşısındaki beden vardı. Kılıç kaldırıldığında kaslar otomatik çalışırdı. Düşünmek için zaman yoktu. Öğretilen neyse o yapılırdı. İlk darbe genellikle öldürmek için değil, denemek için vurulurdu. Kalkanlar çarpışır, metal sesleri yankılanırdı. Kum havaya kalkar, ayaklar kayardı. Her adım dikkatli atılırdı. Düşmek tehlikeliydi ama doğru düşmek hayat kurtarabilirdi. Yara alındığında acı hemen hissedilmezdi. Sıcaklık duyulurdu. Sonra ıslaklık. Gladyatör durmazdı. Çünkü durmak seyircinin gözünde zayıflıktı. Seyirci sadece kazananı değil, iyi dövüşeni de izlerdi. Bu yüzden geri çekilmek bile kontrollü yapılırdı. Dövüş uzadıkça nefes ağırlaşırdı. Kollar yanar, kalkan giderek ağırlaşırdı. Bu noktada irade devreye girerdi. Kim daha uzun süre ayakta kalırsa o üstünlük sağlardı. Bazen bir hamleyle her şey biterdi. Bazen dakikalar süren bir yıpranma olurdu. Rakip yere düştüğünde arena sessizleşirdi. Herkes sonucu beklerdi. Kazanan gladyatör ayakta durur, kılıcını hazır tutardı. Gözler tribünlere çevrilirdi. Halkın tepkisi belirleyici olurdu. Yaşam da ölüm de artık gladyatörün elinde değil, kalabalığın iradesindeydi. Karar verildiğinde her şey biterdi. Ya son bir darbe indirilirdi ya da kılıç indirilirdi. Arena tekrar gürültüye boğulurdu. Gladyatör ise ne alkışı düşünürdü ne de nefreti. O an sadece hayatta kalmış olmanın ağırlığı hissedilirdi.